Belki Budur'dan merhaba. Bugün sizlere rekabetle birlikte kalitenin artarak devam ettiğini düşündüğümüz internet tarayıcıları sektöründen Opera'dan bahsetmek istiyoruz. Önce tabii ki intromuz. Opera, Kuzey Avrupa'da bulunan İskandinav Yarımadası'nın batısında bir ülke olan Norveç'te kurulmuştur. İlk yayın tarihi bin dokuz yüz doksan beştir. Programlama dili C plus plus, uygun işletim sistemi Windows, Mac O S ve Linux'tur. Şu an altmış sekiz nokta sıfır versiyonu piyasadadır. Gmail ve Facebook gibi aşırı kaynak tüketen sitelerde yüzde otuza varan hızlandırma sağlamıştır. Kripto para koruması, dolandırıcı ve kötü amaçlı yazılım koruması, ücretsiz ve sınırsız V P N, gece modu, batarya tasarruf modu, kripto cüzdanı, sekmelerde arama ve daha birçok artısını resmi sitesinde çeşitli tarayıcılarla kıyaslayarak gözler önüne sermiştir. Kenar çubuğunda Messenger, WhatsApp, Instagram kısa yolu ekleyebilir, bunları farklı bir pencerede kullanabilirsiniz. Ekran görüntüsü alma, pil tasarruf modu seçeneklerini kullanabilir, ayarlar sekmesinden tarayıcınızın arka plan, yazı tipi gibi detaylarını değiştirebilirsiniz. MyFlow sekmesinden tarayıcınızı telefona bağlayarak çeşitli veri alışverişi yapabilirsiniz. İnce detayları düşünen Opera, oyuncu kullanıcıları için iki bin on dokuz yılında Opera G X tarayıcısını piyasaya sürmüştür. Bu tarayıcı sayesinde C P U ve RAM kullanımını istediğiniz oranda sınırlayarak bilgisayarınızın performansını farklı uygulamalara saklayabilirsiniz. Eklenti sekmesinden reklam içeriklerini gizleyerek Opera'da reklamsız bir gezintiye çıkabilirsiniz. Twitch sekmesi ile beğenip takip ettiğiniz kanalların canlı yayınları hakkında bildirim alabilirsiniz. Size özel haberler, oyunlar ve daha fazlası Opera ve Opera G X'te. Bu videoyu izledikten sonra Opera'yı beğenip şifreleri vesaire taşıyamam diye düşünenlere iyi haber. Tüm şifrelerinizi tarayıcınızdan Opera'ya küçük bir ayarla taşıyabilirsiniz. Bu ve bunun gibi araştırmamızı istediğiniz konular varsa yorumlar kısmına sabitlediğimiz mail adresimiz vesilesiyle bizlere ulaşarak yeni videolar çekilmesine katkı sağlayabilirsiniz. Belki Budur ailesinden sevgiler, saygılar.
Yeah, I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.